All alone, call my phone, make me feel right. Girl, you know when you call, make me feel right. All alone, call my phone, make me feel right. Girl, you know when you call, make me feel right. All alone.
Arkadaşlar bugün birlikte Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Yani inşallah buna çok like gelir. Böyle yani sıradan oyunlar oynuyorum. Çok like gelmiyor. Ama lütfen buna da güzel like atın. Hadi o zaman başlayalım. Arkadaşlar hiç oynamadım. Bir ilk gece nasıl oynanıyor iyi bir oynanış videosunu izledim, o kadar. Yani bir şey bilmiyorum çok. Sizinle birlikte biz de öğrenecek. Korkmaya hazır mısınız? Hayır, hazır değilim. Şimdi arkadaşlar şunu biliyorum. Eğer uzayış çok artarsa şarjımız daha hızlı gidiyor. Ve şurada kamera var. Evet. Burada ışık, ışık, kapı, kapı. Bu da kapı, tamam. İyi o zaman bekleyeyim. Şu an bizi bir adam arıyor. Ama arkadaşlar sesler kısıtlı. Çünkü bunu sabahın bir gece, sabahın bir yarısı çekiyorum. Yani o yüzden sesler kapalı. Allah. Kitchen hala şeyimiz yok. Şunu şurada bakalım. <clears throat> Tamamdır. Allahu Ekber. Şimdi arkadaşlar oyundaki amacımız on iki A M'i, yani şuradaki on iki A M'i altı A M yapmak. Tamam. Ve arkadaşlar şurada ilk Foxy var. İlk gece Foxy gelmiyor dendi bana. Yani öyle dedi adam. O yüzden ilk gece Foxy'ye bakmayacağım. İnşallah da gelmez. Arkadaşlar ilk gece birazcık sıkıcı olabilecek. Hatta ben bazı bölümleri keseceğim. Evet arkadaşlar, e, bayağı geçtim. iki A M'e geldim. Hala bir şey olmadı. Adam sadece konuştu. Şey dedi, kameralara dikkat et, kapıları kapat. İnşallah bir hareketlilik olacak ilk gecede. Bir arkadaşlar azıcık sesi açmayı düşündüm. Birazcık daha heyecanlı olur diye. Tamam. Ama bayağı kameralara baktığım için size birazcık şarjım azaldı. Çok kötü kullandım diye düşünüyorum.
Daha üç M olmadı ve şarjımız yüzde altmış dokuz. Çok kötü. Ha, üç M oldu. İnşallah üç M'de de bir şey olacak. Aha, Chica gitmiş. Oha, oraya gelmiş. Oğlum. Lan Freddy gitti sandım bir an. Chica burada, Bonnie hala burada. Gece Freddy de gelmiyor galiba. Gelmiyorsun zaten. Freddy daha sıkıntı olacak. Tamam, Bonnie de duruyor. Adam bir de bir şey olmayacak diyor. Şuna bak, şimdiden gidiyorlar, geziyorlar. Iıı. Ne bakıyorsun? Aha, buraya gelmiş. Yuh, ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Bonnie'de bir hareket yok, sadece Chica oynuyor. Ananı. Kapıyı kapattım bir. Bonnie gelmiş. Ee, Chica nerede? Evet, Chica kayıp. Abi Chica nerede? Aa, buraya gelmiş. Tamam, çok fazla kameralara bakmayın. Ananın çok şey gitmiş. Uy, burada çok yakın.
Oğlum burada. Ya bu kameradan giderse hemen ana. Chica buraya gelmiş. Bonnie gitmiş. Chica hala burada. Bonnie. Bonnie de burada. Tamam, bir şey olmuyor. Çok yakındalar lan. Arkadaşlar şu an Bonnie aşırı yakın. Oğlum bunlar aşırı yakın lan. <clears throat> Oğlum buraya gelmeleri normal mi gençler? Siz söyleyin. Şu kapının önü boş ama beş A M olduğu için bekleyeceğim. Aynen. Oh, daha ilk gecem bu kadar zorlandım ya. Kesin öleceğiz yani. altı A M. Sesim kötü gelebilir gençler. Çünkü size daha söylüyorum. Şu an bunu sabahın köründe çekiyorum. Ah. Bunun bir de gece beşi var. Başladık. Bugün bugün birazcık şey gelecek. Foxy gelecek. Ne boş yapacaksın gene acaba?
Uh, hello? Hello? Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats. I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses. Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
Ah. <clears throat> Ben ne yapacağım ben ya?
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
İnşallah şu an her şey çekimde ama inşallah sesim çok iyi geliyordur.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right?
Çünkü bir daha oynayamayacağım.
Uh, I also want to emphasize the importance of using door lights.
Tamam, daha çok bir şey olmaz zaten. Saat on iki A M.
Uh, there are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside your door. So if, if you can't find something, or
Someone on your cameras, uh, be sure to check the door light. Uh, you might only have a few seconds to react. Uh, not that you would be in any danger, of course. Uh, I'm not implying that. Uh, also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. A character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time. I guess he doesn't like being watched.
Çok fazla, çok fazla şarj harcıyorum ya. Saat daha bir A M ve ben yüzde seksen altı şarjım kaldı.
I don't Anyway, I'm sure you have everything under control. Uh, talk to you soon.
Bitti mi? Bu kadar mıydı? Ya bir şey demeseydim hiçbir şey anlamadım zaten. Şey, Foxy'nin olduğu yeri kontrol et dedi. Ya bu da oha Bonnie ya. Daha dur bir A M saat. <clears throat> Bonnie yuh yavaş kardeşim yavaş. Yavaş. Tam dakika bir gol bir atacak. Ben de bayağı şarj kullanıyorum. Ben hiç çaktırmıyorum. Chica'ya bir bakayım. Hiç Chica'ya bakmadım. Aynen. <clears throat> Hay amına bu ne tipsizlere bak. Evet, Chica nereye geldi? Chica mutfakta galiba. Mutfaktan çok fazla ses geldi. Hah, Bonnie buraya gelmiş. Chica hala nerede? Chica galiba şu an mutfakta. Mutfağı göremiyorum. Fox hala bir etkileşimde yok. Chica'yı görsem kapıyı açacağım da Chica'yı bulamıyorum. Ne oluyor abi? It's me diyor. Oha, gördünüz mü? It's me yazısı çıktı. Daha dur ilk gecedeyim.
Buraya gelmiş, tamam. Of, birazcık daha en azından güzel bir yere gelmiş. Fox'tan hala bir haber yok. Chica nerede? Chica'dan da bir haber yok. Allah tükürdüm. Aa, Chica buraya gelmiş. Güzel. Bonnie nerede? Bonnie hala gözükmüyor. Bonnie hala burada mı? Hayır değil. Aç kapıyı. Bence burada da. Abi Bonnie burada mı? Anlaşılmıyor abi burada Bonnie olup olmadığı. üç A M şarja bak, üç A M'e girdim, şarja bak tüküreyim. Abi burada mısın? Aa, buraya gelmiş. Aç kapıyı. Abi bakmam gereken üç kamera var. Yuh. Abi. Gitmiş. Nereye gitmiş? Nereye gitmiş ya? Gene buraya mı gitmiş? Buraya gitme abi. E böyle bakışacak mıyız? Neyi de bir görebilsem. Galiba bu gece öleceğiz. Aç, abone buraya gelmiş, çok güzel. Ama Foxy yok. Şarj yüzde sıfır. beş A M ol, beş A M ol, beş A M ol. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öldüm. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadardı. Daha fazla Five Nights at Freddy's videosu gelmesini istiyorsanız video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.